Selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size dört bin dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Sitemizin girişi arkadaşlar direkt güvenlikli giriş, yani şifreli giriş yapıyorsunuz. Sitemize giriş yapar yapmaz araç otopark alanı bizi karşılıyor. Devamında ise ortak havuz alanımız bulunmakta. Bu sitede toplamda kırk tane dairemiz var. bir artı bir ve iki artı birlerden oluşan dairelerimiz bulunmakta. Lokasyon hakkında bilgi vereyim. bir buçuk kilometrelik denize girilebilir denize uzaklığımız var. Girilebilir denize uzaklığımız arkadaşlar bir buçuk kilometre mesafede. Bu da arkadaşlar aracınızla üç dakika yapıyor. Yürüyerek giderseniz ise ya on altı ya da on dokuz dakika olması lazım. on altı diye hatırlıyorum. on altı dakikalık bir mesafe yapıyor yürüyerek. Yani havlunuzu omuzunuzu atıp on altı on yedi dakika içerisinde girilebilir denizde oluyorsunuz. Yolu çok güzel. Rampa bir yolu yok. Dümdüz bir yolu var arkadaşlar. Dediğim gibi kırk tane daireden oluşuyor bu site. Güzel, geniş, güvenlikli bir site arkadaşlar. Peyzaj alanı bol. bir artı bir ara kat bir daire tanıtacağım. Bunun arkadaşlar videoda göreceğiniz bütün mobilyalar fiyata dahil. Fiyatımız ne? üç milyon yedi yüz elli bin T L. Bunda pazarlık payımız olacak arkadaşlar. Mükemmel bir fırsat. Konumu çok güzel. Sitenin güvenlikli olması çok güzel. Havuzumuz çok güzel. Burada arkadaşlar toplamda üç adet bir artı bir dairemiz var. Hepsinin fiyatı aynı. Hepsi eşyalı. Eşyaların hepsi aynı. Yani eşinize dostunuza da almak isterseniz arkadaşlar alternatifimiz var. üç tane bir artı bir dairemiz var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şimdi dairemizin iç detaylarına geçelim. İyi seyirler. Dairemize giriş yapacağız. Dairemize giriş yapar yapmaz hemen arkadaşlar sağ tarafta çamaşır makinemiz, üstünde termosifonumuz bulunuyor. Giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta salon, Amerikan mutfak, sol tarafta yatak odası. Hemen karşı alanda şu an elektrik yok. Ortak kullanım banyo V C, klozetimiz, duşakabinimiz ve lavabomuz bulunmakta. Sağ yaptığımız takdirde dediğim gibi Amerikan mutfak salonundan oluşan bölüme geliyoruz. Hemen şöyle uzunlamasına giden bir mutfak dolabımız var arkadaşlar. Hemen lavabomuz, bulaşık makinemiz, set üstü ocağımız. Hemen yan tarafında L bir koltuğumuz, orta sehpamız. Hemen karşısında ise arkadaşlar şu an için sandalyeleri var. Masası da gelecek bunların. Yani altı kişi, pardon dört kişilik bir masa sandalye var arkadaşlar. Bunun devamında hemen şöyle balkon alanını göstermek istiyorum.
Gayet geniş boyutlara sahip. Hemen şöyle köşeye geç istiyorsam. Geniş boyutlara sahip havuz manzaralı güzel bir balkon alanımız var arkadaşlar. Şimdi yatak odasına doğru gideceğiz. Giderken de gene ayrıntılara, e, ayrıntıları size ileteceğim. Burada gördüğünüz bütün mobilyalar arkadaşlar fiyata dahil. Söylemiştim zaten. Klimamız var, televizyonumuz var, buzdolabımız var. Devam edelim. Yerlerimiz parke bütün odalarda. Yani banyo haricindeki bütün kısımlarda arkadaşlar yerlerimiz parke. Şöyle yatak odasına doğru gidelim. Yatak odasına giriş yapar yapmaz arkadaşlar orta boyutlara sahip bir elbise dolabımız var. İki kişilik yatağımız var. Bir tane komodinimiz var. Ee, güzel bir fırsat. Yani bir artı bir fiyatlara şu an zaten Akbük'te üç buçuk, üç yedi yüz, üç sekiz yüz civarlarına gidiyor. Bu dairenin artısı arkadaşlar bu fiyata eşyalar dahil. Hem salonda hem yatak odasında klimamız var. Beyaz eşyaların hepsi tamam. E, oturma grubumuz var. Yatak yatağımız var. Havuzlu bir sitedeyiz. Lokasyon bilgilerini vermiştim zaten. Lokasyon olarak güzel bir yerdeyiz. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L. Alıcısına hayırlı olsun. Bu arada bir özelliğini söylemeyi unuttum. Doğalgaz altyapısı var. Şu an doğalgaz yok fakat doğalgaz geldiği takdirde direkt peteklere koyup bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle Engin arkadaşımız göstersin. Şurada doğalgaz gördüğünüz gibi peteklere bağlanacak e, borularımız mevcut. Dediğim gibi tekrardan diyorum, alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.